Arkadaşlar Ankara Kurtboğazı. Buradan da abimi arı almaya geldik.
Abi bunu ben geçen sene yaptım bu arıyı.
Evet.
Abi şöyle bak arıya. Yeter dur yeter. Gel şuradan bak şöyle bir arıya. Bak şöyle arıya. Heh. Bunun anası genç. Geçen senenin iki bin birin anası bu. Tamam mı? Dur şunu da alalım şuradan yavaşça. Ben sana şimdi anayı da tabii.
Yeni koydum ben.
Bunlar da, bunu dün koydum. Sen yiyorlar. Sen öteki arıyı hallettin mi? Çoğalttın mı onu? Bana gösterdiğini.
Abi ona bir şey verdim ona.
Dur. Bir körük yapma dur. Körük yapma dur abi. Gel.
Yeni bir şey verdim abi ona.
Ne verdin?
Yeni çıta verdim dün.
Yeni çıta verdin.
Hı hı.
Tamam çok güzel. Şuradan istersen anayı görmeye çalışalım. İstersen görüyor musun? Kitap gibi atıyor.
Bu ne oluyor abi? Bu biraz daha benim arıya benziyor. Bak o yandan gel.
Bu Kafkas kırması. Bu çok güzel bir arı.
Neyine kırması?
Kafkas'ın.
Neyine yani? Şey Anadolu'yla mı?
Anadolu kırması. Tabii bizim zaten genelde burada hepsi Anadolu kırması genelde.
Hı. Bak. Yeni çıkmış arı görüyor musun?
Tabii. Bak. Görüyor musun anayı? Bak.
Anayı gö-
Arı, arının şeyin düzgün attığına bak. Yani yavruyu.
Evet. Ya benimki abi boşluk vererek atmış. O da sonradan atmış ama onlara da.
İşte ha onun ha onun onun anası yaşlı.
Varlar. Allah'ım.
Tamam mı? Az körüğü getir kardeş. Bak arıyı görüyor musun? Nasıl şeyi? Bak şöyle bak bir.
İyi iyi sakin iyi.
İyi değil mi? Memnun musun? Bak sakinliği güzel değil mi? Nasıl?
Hı.
Heh, bunu ben sana ayırmıştım o zaman.
Sakinliği güzel.
Körüğü bir al gel. Anayı göreceğiz. Dur.
Günlük
Dur, dur, dur. Yok anayı da görelim. Dur. Tamam yeter. Bir dur. Tamam bu yeter. Bir duralım. Bak anın durumu iyi. Görüyorsun değil mi? Ne kadar pamuk gibi bir arı.
Hı.
Şuna baksana ya oğlum, kitap gibi atıyor ya.
Ya şey güzel yavrusu.
Görüyor musun bak nasıl yavru attığına bak. Bak şurada günlükler var. Şu köşede açık olan yerde görebilecek misin?
Vallahi benimki şey Muhammed sen bak.
Dur bakayım.
Göremiyorum iki tane benim.
Görebilecek misin? Gördün mü günlükleri?
Yalnız sakin, sakinliği güzel abi.
Vallahi ben de göremedim.
Aha ana orada abi gördük. Bu değil mi abi?
Nerede ana?
Ha değil.
Ana o değil. Ana o değil. Dur ben sana anayı göstereyim.
Erkek arı.
Yok erkek arı değil de.
Erkek değil. O şey olmuş. Dur.
Dişi arı da ay, çok benzettim.
Dur ben sana anasını gösteririm. Sen dur.
Günlük yok mu burada? Vardır ya.
Bak bu kitap gibi arı.
Günlük yok mu işlerde?
Şuradan sen günlüğü şuradan göremiyor musun? Şu köşede baksana mı? Göremiyor musun günlüğü?
Benim maskenin şeyi çift diye göremiyorum ben.
Ben de göremedim abi, yalan yok.
Tamam dur. Tamam. Dur ben sana tam anayı göstereyim.
Neyse bak. Anayı gösterdim.
Gerek yok. Gerek yok. Dur. Arının güzeline bak diyor. Özellikle ben sana onu anlatmaya çalışıyorum.
İlaçlaması nasıl abi bunların? Şey var o.
Abi onu valo ilaçtan yaptım. Bak şunları koyduk biz.
Hı.
Özel şey forma formik asit.
Duman yapacağım ben bunlara şimdi.
Yap.
Gidince.
Altı çıtalık bir arım bu.
İşte anca gelişti arı altıya.